Uyarı: Zemin katta hakikat konuşur. Gerçekler ağır geliyorsa bu video sana göre değil. Zihinsel yorgunluk, modern insanın görünmeyen yüküdür. Fiziksel yorgunluk gibi değildir. Baş ağrısı, uykusuzluk, iç sıkıntısı gibi belirtilerle kendini gösterir. Ancak bunlar yalnızca yüzeydir. Asıl neden daha derinde saklıdır. Çoğu kişi bu yorgunluğu çok çalışmaya, uyuyamamaya veya dijital uyarıcılara bağlar. Bu nedenler doğru olsa da yeterli değildir. Asıl mesele, zihinsel tükenmişliğin yapısal ve sürekli hale gelmiş olmasıdır. Hazırsan, arkana yaslan ve sonuna kadar dinle. Zihinsel yorgunluk bir sonuç değil, bir süreçtir. Pek çok insan kendini yorgun hissettiğinde bunun sadece fiziksel nedenlerden kaynaklandığını düşünür. Oysa zihnin yorgunluğu çok daha karmaşık, çok daha derindir. Fiziksel belirtiler bu karmaşık sürecin sadece görünür yüzüdür. Bu yorgunluk, zihnin sürekli açık olan bir program gibi çalışmasından kaynaklanır. Kapanmaz, durmaz, dinlenmez. Çünkü durmak aslında seçmek ve netleşmek demektir. Günümüz insanı ise seçimlerin ağırlığı altında ezilirken bir yandan da her şeyi düşünmek zorunda kalır. Bu çelişki zihni içten parçalar. Swing'in bir insanın en büyük yorgunluğu birçok ihtimalle yaşayıp hiçbirini gerçekleştirememesidir. Bugünün dünyasında bu yorgunluk yüzeydeki yoğunluklardan değil, seçimin ve anlamın yükünden doğar. Ancak bu yük fark edilmez, derinleşir. Bir yandan üretmek isterken, diğer yandan tükenmiş hisseden zihin, seçim yapmanın özgürlüğüyle bu özgürlüğün getirdiği sorumluluğun çelişkisini yaşar. Bu durum, modern zihnin en temel çatışmasıdır ve bu çatışma zihinsel yorgunluğu besler. Şimdi bu sürecin daha derin yapı taşlarını ve sistematik nedenlerini felsefi bir perspektifle inceleyeceğiz. Çünkü bu yorgunluk sadece bireysel değil, toplumsal bir sorun olarak ele alınmalıdır. Ayrıca zihnin nasıl tekrar inşa edilebileceğini de anlatmaya çalışacağım. Zihinsel yorgunluk, salt bireysel bir problem değildir. Toplumsal yapının karmaşık dinamikleri bu süreci besler ve sürdürür. Modern yaşamın hızla dönüşen kuralları, sürekli değişen normlar ve dijital çağın bilinçli biçimde şekillendirdiği dikkat ekonomisi, zihnin üzerindeki yükü ağırlaştırır. Bu yük görünmez fakat kalıcıdır. Hannah Arendt'in "Düşünmek, dünyanın gidişatını değiştirmek için ilk adımdır" sözünü hatırlamak gerekir. Ancak günümüzde düşünmek, giderek zorlaşan bir eylem haline geldi. Çünkü zihin kendisini değil, sürekli dışarıdan gelen uyarıcıları takip eder oldu.
Algoritmaların ve reklam bombardımanının yarattığı sürekli tetikte olma hali, zihnin derinleşmesine ve anlam üretmesine engel olur. Böylece düşünce değil, tepki vermek birincil hale gelir. Burada ortaya çıkan zihinsel yorgunluğun temel kaynağı, anlam arayışının engellenmesidir. Nietzsche'nin "insanın anlam bulamadığında her şeye katlanamaz hale gelir" tespiti bu bağlamda büyük önem taşır. Anlamı olmayan yaşam zihnin enerjisini tüketir. Çünkü sürekli bir boşluk hissi yaratır. Bu boşluk fark edilmeden zihinsel tükenmeye dönüşür. Toplum, bireyi sürekli üretmeye zorlar. Üretkenlik bir kimlik haline gelir. Ancak bu üretkenliğin amacı belirsiz, yönü karmaşıktır. Bu durum, Sartre'ın "insan özgür olmaya mahkumdur" ifadesindeki özgürlük ve sorumluluk ikilemini ortaya koyar. Çünkü özgürlük seçim yapmayı gerektirir. Seçim ise sorumluluk demektir. Bu ağır yük, modern insanın zihninde kronik bir yorgunluk yaratır. Bu süreçte zihin yalnızca yorulmaz, aynı zamanda parçalanır. Seçeneklerin ve beklentilerin çokluğu zihinsel dağınıklığı besler. Bu dağınıklık, bilişsel aşırı yüklenme olarak tanımlanır ve odaklanmayı, karar vermeyi güçleştirir. Sonuç olarak zihinsel yorgunluk sadece fazla düşünmekten değil, düşüncenin dağılması ve anlamsızlaşmasından kaynaklanır. Zihinsel yorgunluk, modern insanın görünmez ama kalıcı bir yükü olarak hayatımızda yer alırken, bu yükün üstesinden gelmek yalnızca dinlenmekle mümkün değildir. Üçüncü bölümde bu karmaşık ve kalıcı yorgunluğun nasıl aşılabileceğine, zihnin nasıl yeniden inşa edilebileceğine odaklanacağız. Çünkü gerçek iyileşme, yüzeydeki belirtileri geçici olarak hafifletmekten çok, derinlerdeki yapısal sorunları çözmekle gerçekleşir. İlk olarak, zihnin dinlenme ve iyileşme ihtiyacının kapsamını anlamak gerekir. Geleneksel olarak dinlenme, fiziksel bedenin yenilenmesiyle eş tutulur. Ancak zihinsel dinlenme, bedenin dinlenmesinden çok daha karmaşık bir süreçtir. Zihnin gerçekten dinlenebilmesi için önce düşünsel karmaşanın azaltılması gerekir. Düşüncelerimizi düzenlemek, anlamlandırmak ve sadeleştirmek zihnin yükünü hafifletir. Bu süreç tıpkı karmaşık bir makinenin parçalara ayrılıp yeniden montaj edilmesine benzer. Parçalar yerli yerine oturduğunda sistem daha verimli çalışır. Bu noktada felsefenin sunduğu araçlar devreye girer. Stoacılık gibi antik düşünce okulları, zihnin dış etkenlere karşı tutumunu değiştirmek üzerine yoğunlaşır. Marcus Aurelius'un öğrettiği gibi, dış olaylar değil, onlara bakışımız bizi etkiler.
Bu bakış açısı, zihinsel yorgunluğun temel kaynağı olan kontrol edemediğimiz dış uyaranlar karşısında yaşanan tükenişi azaltır. Kontrol alanlarımızı net bir şekilde ayırmak, zihnin gereksiz yere yorulmasını engeller. Ancak sadece dış dünyaya karşı tutumu değiştirmek yetmez. Zihnin iç dünyasında da düzenlemeler gerekir. Burada mindfulness, bilinçli farkındalık ve meditasyon gibi yöntemler etkin bir biçimde kullanılabilir. Bu pratikler zihnin sürekli uyarılma halinden çıkıp mevcut ana odaklanmasını sağlar. Böylece zihinsel hareketlilik azalır, içsel sessizlik ve netlik artar. Zihin bu sayede kendini toparlama ve yeniden yapılanma imkanı bulur. Bununla birlikte Nietzsche'nin işaret ettiği anlam arayışını da göz ardı edemeyiz. İnsan zihni anlamla beslendiğinde gerçekten dinlenir. Anlamsızlık ise zihinsel yorgunluğun yakıtıdır. Bu nedenle zihnin yeniden inşası, bireyin kendi yaşamında anlam bulmasıyla mümkün olur. Bu anlam her birey için farklıdır. Kimisi için sanattır, kimisi için felsefi bir sorgulama, kimisi içinse aidiyet ve sevgi olabilir. Önemli olan bu anlamın bilinçli olarak seçilmesi ve yaşamın merkezine yerleştirilmesidir. Modern toplumda bu anlam arayışı bireysel bir çaba olmaktan çıkarak toplumsal bir görev haline gelmelidir. Çünkü zihinsel yorgunluğun köklerinde toplumsal yapının karmaşıklığı ve bireye yüklenen sürekli üretkenlik baskısı vardır. Toplumun bireyin anlam üretmesine alan tanıması, seçme özgürlüğünü desteklemesi ve zihinsel sağlığı önceliklendirmesi bu sorunun çözümünde kritik rol oynar. Son olarak, zihnin yeniden inşası yapay zeka, teknoloji ve bilgi çağında farklı bir boyut kazanır. Dijital dünyanın sunduğu fırsatlarla birlikte bilgi akışının kontrolü ve anlamlı içerik tüketimi büyük önem taşır. Zihinsel yorgunluğun önüne geçmek için teknoloji bilinçli ve seçici kullanılmalıdır. Dijital detokslar, sosyal medya sınırlandırmaları ve odaklanmayı destekleyen teknolojik araçlar bu sürecin parçası olabilir. Özetle, zihinsel yorgunluğun kalıcı çözümü, yüzeydeki belirtilere müdahale etmekten çok, zihnin tüm yapısal ve felsefi temelleriyle yeniden ele alınmasıdır. Bu süreç, düşünsel sadeleşme, kontrol alanlarının belirlenmesi, mindfulness uygulamaları, anlam arayışı, toplumsal destek ve teknolojinin bilinçli kullanımı ile mümkün olur. Bu uzun ve derin yolculuk, modern insanın zihinsel sağlığı için zorunludur. Zihinsel yorgunluk geçmez çünkü biz ona çözüm getirecek derin adımları atmaktan kaçınıyoruz.
Ancak bu adımlar atıldığında zihnin o ağır yükü hafifler, yorgunluk yerini berraklığa bırakır. Bu berraklık ise insanın kendisiyle ve dünyayla kurduğu ilişkiyi kökten değiştirir. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımızda günlük hayatı daha yaşanabilir hale getirmek için anlattığımız birçok video var. Göz atmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.